137. VitaDemy Excel videosundan herkese merhaba. Sanıyorum 3-4 aydır Instagram'dan en sık aldığım soru bu. Bizim bir miktar birikimimiz var. Biz bu birikimi yüksek faiz oranları çerçevesinde bankaya yatırmak istiyoruz ama buradaki vade seçenekleri arasından hangisini seçtiğimizde bir yıllık bir süre için en yüksek getiriyi elde ederiz. Aslında geçmişte faiz oranları hakkında çalışmalar yaptık ama günümüzün faiz oranları ve yakın zamanda değişmiş olan stopaj oranları ile bugün şöyle bir şey yapacağız. Size bir örnek hazırladım. Burada yazdığımız tutara bağlı olarak ilgili tutara karşılık gelen faiz oranları 1, 30, 45, 90, 180 ve 365 gün vade ile buraya brüt olarak gelecek. Sonra ilgili vade süresi için stopaj oranları yine buraya gelecek. Sonra her bir vade için o vadenin net faiz oranını hesaplayacağız. Sonra bu vade oranlarını karşılaştırabilmek için bunların yıllık bileşik oranlarını hesaplayacağız ve son sütunda elimizdeki birikimin bir yıl sonunda ne kadarlık bir tutara denk geldiğini bulacağız. Ama yapacağımız bu hesaplama biraz yaklaşık olacak. Çünkü diyelim ki biz elimizdeki 100.000 TL'yi bize en yüksek getiriyi sağlayan 90 günlük vade süresi ile bankaya yatırdık. 90 gün geçti, bir daha yatırdık. 180, 270, 360. Bu noktada bir yıllık bir yatırımı hesaplıyor olduğumuz için dinamik olarak 361, 62, 63, 64, 65 yani 5 gün boyunca yıl sonuna kadar günlük vadeye dönecek bu sistem ve biz burada hangi vadeyi seçersek seçelim bize bir yıllık bir vadeli mevduat yatırımı için tüm hesaplamaları burada yapmış olacağız. Bütün bunları şöyle sil, burayı da sil. Tüm bu hesaplamaları sıfırdan yapmaya hazırsak başlayalım. Önce elimizdeki birikim tutarı için buradaki tablodan denk gelen tutar kaç ise bize o tutara karşılık gelen her bir vade süresi için faiz oranları gelsin. Daha önce iki tane şart içeren XLOOKUP ya da Türkçesiyle çapraz ara fonksiyonları kullanmıştık. Bugün öyle yapmayalım. Eşittir XLOOKUP diyelim. Buradaki tutarı F4 ile sabitle. Git buradaki tutarlar arasından F4 ile sabitleyerek bul. Karşılık gelen bu faiz oranlarını yine F4 ile sabitleyerek bize getir. Ve gelen sonucu sütunlar halinde değil satırlar halinde listelemek için bize transpose fonksiyonu ile çevir. Şimdi yaptığımız hesap aslında bize buradaki satırı getiriyor ama bizim 100.000 değil de 150.000 TL gibi bir birikimimiz olsaydı hata alacaktık. Çünkü bu tabloda alt sınırlar var. Yani 100.000 ile 500.000 TL arası diyor ki banka size geçerli olan faiz oranları bunlar. Bu sebeple buradaki XLOOKUP'ı eşleşme modu olarak aradığın tutarı bulamazsan bir alt dilimdeki sonuçları getir şeklinde Güncelliyoruz. Artık buraya birikim tutarımızı yazdığımızda mesela 1 milyon olsun. Hop, rakamlar güncellendi. Güzel. Stopaj oranları tam tersi. Diyor ki bir günden 179 güne kadar yapacağınız vadeli mevduat yatırımları için stopaj oranı %7,5. 180 günle 364 gün arası %5, 365 gün ve sonrası için ise %2,5. Gelelim buraya ilgili vade süresine karşılık gelen stopaj oranını çekmeye. İngilizce XLOOKUP, Türkçe çapraz ara. Git bu vade süresini buradaki stopaj oranı vadeleri arasından F4 ile sabitleyerek bul. Karşılık gelen stopaj oranını bize F4 ile sabitleyerek getir ama bu sefer bulamadığın durumda bir üst dilimdeki sonucu bize getir. Artık her bir vade süresi için elimizde karşılık gelen stopaj oranları mevcut. Burada yazan değerler bankanın size teklif ettiği yıllık brüt faiz oranları. Biz bunları buradaki zaman dilimleri için net faiz oranı şeklinde hesaplayacak olursak buradaki vade süresi çarpı aslında 2024 senesi 366 günden oluşuyor ama diyelim ki bütün yıllar 365 günden oluşsun ve biz bu hesaplamayı öyle yapalım. Burası bir günlük brüt faiz oranı. Bunu da 1 eksi stopaj oranı ile çarptığımızda artık önce günlük net faiz oranını bulduk. Bir tık aşağı çektik. Aylık net faiz oranı bir tık aşağı çektik. 45 günlük net faiz oranı 90, 180 ve 365 gün için artık elimizde net faiz oranları var ama biz buraya bakınca en azından amacımız bu faiz oranlarını karşılaştırmak ise bir sonuca varamıyoruz. Yapmamız gereken şey şu. Ben paramı bir gün vade ile 365 gün boyunca bankaya yatırırsam bileşik olarak acaba ne kadar getiri elde ederim? Yani eşittir parantez içinde 1 artı buradaki faiz oranı üzeri ben paramı 365 gün boyunca kaç kere bir gün vade ile bankaya yatırabilirim? Eksi 1 dediğimde artık şunu biliyoruz. Biz bankaya 365 gün boyunca paramızı bir gün vade ile yatırırsak bizim bileşik olarak yıllık getirimiz %50.20 oluyor. Bunu bir tık aşağı kaydır. Biz paramızı 30 gün vade ile 12 ay boyunca bankaya yatırırsak bizim bileşik getirimiz %52.22. Burayı artık aşağı doğru uzat. Artık buradaki her bir vadeye karşılık gelen ilgili yıllık brüt faiz oranı için elimde karşılaştırılabilir bir yıllık bileşik faiz oranı var. Ve burada kabaca diyelim ki eşittir bizim başlangıçtaki böyle bir ana paramız çarpı 1 artı bu yıllık bileşik faiz oranı ile çarparsam şu B1'i sabitle. Her bir vade seçeneği için paramın yıl sonundaki birikimli değerini biliyorum ama burada ufak bir yuvarlama yapıyoruz aslında çünkü Biz paramızı 365 gün boyunca şurada bunu görebilirsiniz. Günlük olarak bankaya yatırabiliriz. Ama biz paramızı 12.17 kez 30 gün vade ile bankaya yatıramayız. Ya 12 olur ya 13 olur ama 12.17 olmaz. Bunun aslında olması gereken şekli şu. Para 12 kez 30 gün vade ile bankaya yatar. Kalan 5 günde 5 kere günlük faiz üzerinden değer kazanır. Şimdi burada öyle bir şey yapacağız ki buraya vade diyelim. Mesela buraya da vade seçenekleri gelsin ki bu seçenekler zaten aslında bizim buraya yazmış olduğumuz vade süresi seçenekleri. Şimdi biz buradan hangi değeri seçersek seçelim, burada 1, 2, 3 ve yıl sonu değeri olan 365'e kadar giden bir liste oluşsun. Ama mesela biz burada 180'i seçtiğimizde burası 0. Yani yatırımın başlangıç noktası burası 0 artı 180, 360. 360 noktasından sonra bir kez daha 180 gün vadeyle paramızı bankaya yatıramayız. Burayı da bir şekilde günlük faizlendirebilmek için bizim bir formüle ihtiyacımız var. Öyle bir formül olsun ki bu, burada hangi vade seçili olursa olsun burada sıfırdan başlayıp 365'e kadar giden bir vade listesi oluşsun. Kabaca başlayalım. Bu sıralı fonksiyonu ile İngilizce sequence fonksiyonu ile hazırlanabilir. Diyelim ki bize 365 bölü buradaki vade süresi, bir de sıfır noktası istediğimiz için artı bir tane eleman içeren bir liste oluştur. Tek bir sütundan oluşsun. Başlangıç noktası 0 olsun ve bu liste buradaki vade süresi neyse her defasında o kadar artsın. Güzel haber, 360 noktasına kadar biz bu listeyi çoğunlukla hazırlamış olduk. Mesela 365 seçili olduğunda sorun yok ya da 1 seçili olduğunda sorun yok ama buraya şimdi öyle bir düzenleme yapalım ki eğer bu vadeler 365'in altında kalırsa buraya 61, 62, 63, 64, 65 diye buradaki vadeleri yıl sonuna kadar uzatacak şekilde bir düzenleme olsun. Yazdığım bu formülü Ctrl X ile kestim. Diyorum ki eğer 365 sayısı bizim vademize bölündüğünde kalan eğer sıfırdan büyükse bize şöyle iki tane diziyi vstack fonksiyonu ile birleştir. İlk dizi az önce kesmiş olduğum dizi Ctrl V ile yapıştırdım. İkinci dizi ise bir diğer sequence fonksiyonu ile 5 tane değer içerecek. 361'den başlayacak ve birer birer artacak. Bunu yazmaya da gerek yok. Noktalı virgül, eğer buradaki vade 365'e bölündüğünde kalan zaten sıfırsa yine az önce kesmiş olduğum formülü yapıştırdım. Bize doğrudan o listeyi getir. Çok güzel. 0. 0 noktasındayız. Bu yatırımı yaptığımız nokta. Başladık. 45 gün vade ile paramızı bankaya yatırmaya 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 kere yatırdık. Sonra madem bizim amacımız yıl sonundaki net birikimli tutarı bulmak, buradaki vade süresi başladı birer birer artmaya ve artık elimizde oluşturacağımız tablonun vade süresi kısmı var. Geldik burada birikimleri hesaplamaya. Başlangıçta elimizde buradaki birikim kaç ise o kadar mevduat var. Sonra biz paramızı şu noktada 45 gün süre ile bankaya yatırıyoruz. Eşittir eğer buradaki vade boş değilse bize bir önceki birikimli tutar çarpı 1 artı faiz oranı hesaplamasını yap. Ama vade ne? Faiz oranı ne? Vade bugünden bir önceki vadeye kadar geçen şu gün sayısı. Faiz oranı ise bu gün sayısına karşılık gelen faiz oranı. Yani İngilizce XLOOKUP, Türkçe çapraz ara fonksiyonu ile buradaki gün eksi bir önceki gün değeri kaç ise bunu buradaki vadeler arasında F4 ile sabitleyerek bul ve karşılık gelen net faiz oranını ilgili vade süresi için bize getir. Eğer buradaki değer yani vade süresi boşsa burayı boş bırak. Şimdi burayı aşağı kadar uzat, hatta fazla fazla uzat. Şimdi geldik buradaki vade süresiyle oynamaya. Paramızı mesela 30 gün vade ile bu kadar süre boyunca bankaya yatırdığımızda burayı para birimi olarak güncelle. Aslında bizim birikimli tutarımız buradaki 152.220 TL değil, pratikte 152.192 TL olur. Ancak ve ancak bu elbette teorik bir çalışma. Bu çalışmanın anlamlı olabilmesi için önümüzdeki 12 ay boyunca faiz oranlarının değişmiyor olması lazım. Ki bu da elbette mümkün değil. Mesela vade süresi olarak 180 günü seçsek paramızı 6 ay vadeyle bankaya yatırdık. 100.000 TL oldu. 122.487 TL. Bir daha yatırdık. Para oldu 150.000 TL. Sonrasında bir yıla artık 5 gün kalmış olduğu için 5 kez boyunca buradaki bir günlük vadeyi buraya yansıtıyoruz ve pratikte birikimli tutar 150.880 değil 150.870 TL oluyor. Bir de şuraya mesela max diyelim. Şuradaki bütün bu tutarlar arasındaki en büyük tutarı bize getir. Yuvarlanmış hesap burası. Olması gereken hesap burası. Bir de maksimum nokta hangisi ona bakalım. Buradaki değerlere göre 90 günlük vade seçeneği bize en yüksek getiriyi sağlıyormuş. Burada birikim tutarıyla oynamak da elbette mümkün. Mesela 500 bin yaptığımızda hala 90 günlük vade. Daha cazip 1 milyon olsa en azından benim elimdeki bu tabloya göre parayı Birikimi 4 kez 90 gün vade ile bankaya yatırıp sonrasında günlük faiz ile yılı tamamlamak bu örnekte en yüksek getiriyi elde etmiş oldu. Her zaman olduğu gibi bu dosyayı da videonun açıklama kısmında paylaşmış olacağım. Sosyal medya hesaplarım yine videonun açıklama kısmında mevcut ve bana Instagram ya da Twitter üzerinden gelen enteresan ya da herkese fayda sağlayacak soruları fırsat buldukça video çekerek paylaşmaya devam ediyorum. Ve böylece bir videonun daha sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.